Mart iki bin yirmi dört kampımızda muhteşem geçti ve finali de çok güzel oldu. Ee, gerçekten nefes kamplarımıza değişim ve dönüşüme tanık olmak, insanların, e, hayatına vesile olmak çok keyifli değil mi?
Evet, kesinlikle. Şimdi bakalım katılımcılarımız nasıl paylaşımlar yapacak.
Evet.
Tesadüf eseri kendimi kampta buldum. Ama ihtiyacın olduğu zaman tam karşıma çıktı. Aslında ben bu ekiple çalışıyorum dördüncü senem. Ama ara vermişim biraz. Tekrar kendimi buldum. Tekrar kendime geldim. İnsanın kendine vakit ayırması ve kendiyle bir parça olsun baş başa kalabilmesi çok önemli. Kendimizle, düşüncelerimizle baş başa kalamıyoruz ya da ben kalamıyorum. Burada en azından üç gün boyunca bu çalışmalarda kendi düşüncelerimle baş başa kalabildim. Ve çok güzel bir enerji, çok güzel bir ekip. Herkes ayrı ayrı, çok güzel. Şimdiden bir sonraki kampa heyecanlıyım. <laughs>
Huzursuz bir gecenin eee uyuyamamazlığında gördüğüm gördüğüm bir ilan sonrasında Neslihan Hanım'la tanıştım. Eee, hiç hayır diyemedim. Sesi, nefesi beni çağırdı. Eee, kendi arayışımı buldum. Kendimi buldum. Yeniden doğdum. İyi ki gelmişim. Hayatımda kendime verebildiğim en güzel hediyeydi. İsteyen herkes buraya gelmesi lazım.
Mart iki bin yirmi dört kampında koç olarak bulunma onuruna biz de sahip olmuş olduk. Ne mutlu, ne şükür. E, tabii burada beklediğimizden çok daha farklı bir süreç ilerledi. Her defasında daha farklı, daha yeni deneyimler elde etmiş olduk. Buraya gelen bütün katılımcılar e, yeni bir yol, yeni bir e, nefes oldular. İnşallah bundan sonraki hayatlarında da her zaman e, nefesle beraber olurlar, bir olurlar, bir oluruz. İyi ki geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Ee, ve yine çok güzel bir kamp geçti. Ee, inanılmaz dönüşümler, farkındalıklar oldu. Ee, Mart iki bin yirmi dört yılında burada e, olmak ayrıca da benim için çok güzeldi. Çünkü e, kızımla beraber e, burada yer alıyorum ve benim için inanılmaz e, mutluluk verici bir şeydi.
Ee, onun da dönüşmesi adına ilk adımları atıyor olması da harika bir duygu tabii ki. E, dolayısıyla herkese e, tavsiye ediyorum. Herkesin burada bu güzel deneyimleri e, deneyimlemesini e, tavsiye ediyorum ve e, çağırıyorum. Buyurun gelin, koşun koşun gelin. Bu fırsatı kaçırmayın ve bizimle Nisan kampında olun. Teşekkürler.
Herkese katıldığı için teşekkür ederim. Beni burada tutan en güzel şeyin gözlerdeki yıldızlar olması. Gerçekten herkesin yüzündeki yıldızları görmek çok güzel. Hepinize teşekkür ederim.
Merhabalar, ben çok uzun süredir bu kampa katılmak istiyordum. Ama nihayet e, Mart kampına yetişmeyi, yetişmek fırsatı oldu, yetişmeye fırsat oldu. E, affetme ve yüzleşme seansları benim için çok çarpıcıydı. Gerçekten üzerimde çok fazla yük olduğunu fark ettim ve çok rahatladım. E, yine meditasyonlar bana çok iyi geldi ve gerçekten tüm iç, iç, e, güzelliklerin içimde olduğunu fark ettim. Umarım bundan sonra da daha iyi gelecek. Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok sağ olun.
Herkese merhabalar. Ee, Eylül iki bin yirmi ikide hem hayalimi gerçekleştirdim hem de çok istediğim bir şey oldu. Böyle hayatımın iki büyük dönüm noktası oldu. Ancak bu hayatımın iki dönüm noktasından sonraki hayatımda bu çok istediğim iki şeyden şikayet ettiğimi, mutlu olmadığımı, yalnız hissettiğimi fark ettim ve bunun için bir arayışa geçtim. Farklı hobiler edindim, e, farklı ortamlara girip çıktım. Ancak, e, bazı tesadüfler ya da bazı arayışların sonundaki bazı e, aracı, e, kişiler veya arkadaşlar vesilesiyle bugün buradayım. E, şikayet ettiğim şeylerin aslında kendimden kaynaklandığını, e, kendimi mutsuz ettiğimi, başkalarını suçlarken aslında, e, kendimdeki eksikliklerden kaçtığımı ve çok fazla kaçtığımı fark ettim ve üç gündür de bunun üzerine gitmeye çalışıyorum. Günün sonunda gerçekten güzel şeyler oldu. Bir anda dün okuyamadığım şeyleri, yani sunumda aynı sandalyede göremediğim sayfayı bugün görebildiğimi fark ettik ve gerçekten hepimiz çok etkilendik. E, nefesim değişti. Böyle yüzümün sivrildiğini falan hissediyorum şu anda. <laughs> Ben buraya geldiğim için çok mutluyum. Hani iyi ki gelmişim. Ee, belki de hayatımın dönüm noktası zannettiğim gün o günler değildi. Belki de bugün olacak, bilmiyorum ama kesinlikle yeni bir burcu olarak uyandığımdan eminim. Ee, bu fırsatı bize tanıdığınız için ve aracı olduğunuz için herkese ve özellikle de arkadaşım Elif'e teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Selin Velioğlu. Ee, konuşmaya başlamadan önce sevgili annem Nermin Velioğlu Nefes Koçu'na teşekkür etmek istiyorum. Ee, bana bu fırsatı tanıttığı için e, ve birazcık da beni iteklediği için e, ona gerçekten içten bir şekilde teşekkür ediyordum. Çünkü ilk başta çok çekinerek geldim aslında. Kafamda birçok korku vardı, e, düşünce vardı. Ama hepsi e, şükürler olsun ki silindi. E, anksiyetem azaldı. Hani kendimi daha rahat, daha huzurda hissediyorum. E, meditasyona hiç geçemiyordum. Bu sefer e, geçebilmeyi başardım. E, benim yani geri dönüşüm çok pozitif. E, aynı zamanda Neslihan Yavuzcan e, koçumuza ve geri kalan bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. E, ileriki süreçte de umarım bunun dönüşünü çok olumlu bir şekilde alacağım. Herkese çok teşekkür ederim.
Her kamp öncesi bilmediğimi bilmediğim alanda da çalışmak çok hoşuma gidiyor. Bana hep soruyorlar sen neden nefes eğitmeni, nefes koçu olduğunda. Diyorum ki o insanların nefesten kalktıktan sonra o gözlerindeki parıltı, işte gözüm iki numara geriledi, sedef hastalığım geçti, uyku apnem geçti, kaliteli bir uyku uyudum. Sizin sesinizi duydum, bana çok iyi geldi. E Selin zaten bizim kızımız gibi elimizde büyüdü. O kadar tatlı ki onun o yıllar içinde direnç gösterip tekrar burada evet meditasyona girebildim demesi. E, Aykut Bey'in o ben bir dahaki kampı iple çekiyorum demesi. İşte yirmi bir Eylül'ün e, Hilal'in hayatının dönüm noktası olması ve benim doğum günüm olması gibi çok ufak enstantaneler. Elif'imin e, böyle hayatın içinde böyle gözlerle bakarak anlaşmamız. Nermin Hoş'umla zaten sürekli beraber ağlayıp beraber gülmemiz. Ve tabii ki Serkancığımla her zaman daima hep birlikte olup onunla birbirimize takılmamız ve tabii ki sevgili eşimle beraber, İsmail'imle beraber burada olmak çok keyifli.
Evet, çok şükür nefes eğitmenliği yapıyoruz. İnsanlara dokunabilme gayretteyiz ve dönüşümlere şahit oluyoruz. Çok mutluyuz. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.